Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle Cities Skylines'ta modsuz bir şekilde nasıl trafiğimizi rahatlatabiliriz, nasıl bu trafiğin önüne geçeriz, bunlardan bahsedeceğim. Şu anda önümde açık olan şehir yaklaşık doksan bin civarı nüfusa sahip olan bir şehir. Şu şekilde genişten göstereyim. Böyle farklı farklı bölgelerde yerleşim yerleri olan, endüstri bölgeleri olan ya da ofis bölgeleri olan ve ortasında işte böyle bir hayvanat bahçesi tarzı bir alanı olan bir şehirdeyiz. Şehrimizin nüfusu doksan iki bin. Trafik seviyesine baktığımızda da yüzde yetmiş ikilerde geziyor. Yine yoğun kısımlarda bir miktar trafik oluyor ancak e, genelde oyunu bir süre e, akı yani oyunu bir süre aktırdım ve genelde yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş bu civarlarda geziyor. Şimdi burada bizim ilk önce trafik için konuşmamız gerekenlerden öncelikli olarak yollar. Yollarda genelde ben üç çeşit e, yolu kullanıyorum ve gerektiğinde göbek e, oluşturuyorum. Şimdi tek şeritli yollar, çift şeritli yollar, üç şeritli yollar ve otobanlar. Otobanlar akış hızı daha fazla olan yollardır. Genelde bu şehirler arası bölgelerde kullanıyoruz. Atıyorum uzaktan uzağa giderken. Onun dışında üç şeritli yollar ben genelde göbeklerde kullanıyorum veya göbeklerde otoban yollarını kullanıyorum. İki şeritli yollar ve bir şeritli yollar. Şimdi bunları nasıl kullanıyoruz? Şimdi farz edelim ki oyunumuza burada başladık. Şimdi yüksek ihtimal ben sanırsam burada başladım veya nerede başladım tam bilmiyorum ama farz-ı misal burada başlayalım. Buradan iki yol geldi çıktı diyelim. Buradan ilk önce göbekle yolumu bağlıyorum. Sonrasında bu göbekten üç şeritli ana caddeler çıkartıyorum. Ana caddelere de gördüğünüz gibi. Şimdi burada ana cadde gidiyor. Bu ana caddeye ben buradan iki şeritli yollarla parçalara bölmüşüm. Burada ana bir iki şeritli yol gidiyor. Yine buradan iki şeritli yol çıkıp burayı da sanayi bölgesi yapmışım. Yine buradan üç şeritli yolumuz devam ediyor. Buna iki şeritli yollar dallanmış. Mesela burası iki şerit, iki yol çok yakın bitmiş. Bu mesela bir hata. Ama yüksek ihtimal çok göz ardı et, etmişim ben onu. Çünkü daha çok dağlık tarafa veya bu sanayi bölgesine yaklaştırmak istememişimdir diye tahmin ediyorum. Burada kirlilik burayı etkilemesin diye.
Ama normalde bu kadar yakın yerleşimler yapmamanız gerekiyor. Burayı birazcık ben karmaşık bir yerleşim yeri olarak yapmışım. Gördüğünüz gibi üç şeritli yol gidiyor. Buradan iki şeritli yola bölmüşüm. Bu iki şeritli yolları da gördüğünüz gibi tek şeritli yola düşürmüşüm. Ara sokaklarımız tek şeritli olacak. Ee, onun bir üst cadde diyebileceğimiz yerler iki şeritli ve bunun bağlandığı tek bir yol olana üç şeritli koyacağız. Mesela buradan başlıyor üç şeritli yolumuz. Bu arada trafik çok rahatsız etmezse açık dursun diyecektim ama e, kırmızı yapıyor. Çok e, tercih edesim gelmedi açıkçası. Şimdi gördüğünüz gibi üç şeritli yol gidiyor. Buradan ileri gidiyor. Sonrasında yine buradan bir göbeğe bağlanıyor. Buradan tekrardan üç şeritli yol devam ediyor. Buradan devam ediyor. Buradan yine bir iki şeritli yola bağlanıyor. Buradan yine gidiyor. Şuradan çıkıyor sanırsam. Yine buradan devam edip buradan yine buradaki köy tarzı bir yere bağlanıyor. Buradan sanayiye geliyor. Tekrardan bir göbeğe bağlanıyor ve otobana çıkıyor. Yine bunun gibi benzerleri buradan yine otobandan göbek çıkıyor. üç şeritli yollarımız her zaman devam ediyor. Ana şerit, ana yollarımız hep üç şeritli. üç şeritli yol burada da devam ediyor. Buraya bir tane e, tren istasyonu yapmışım. Yüksek ihtimal buraya bir yerleşim yeri oluşturacakmışım ama yarıda kalmış tahminimce. Yine üç şeritli yol. Gördüğünüz gibi üç şeritli yollar her zaman oyununuzda olması gerekiyor benim görüşümce. Sonrasında bu üç şeritli yolları mesela burada üç şeritli yol birbirine çakışmış. Mesela burayı daha farklı yapılabilir. Atıyorum burada göbek olabilirdi. Ama burada var diye yüksek ihtimal buraya yapma gereği duymamışım. Sonrasında dediğim gibi bakın şehrin içinden, şimdi burası büyük bir şehir. Bunun içerisinde yine üç şeritli yol geçiyor. Şöyle gidiyor. Yine bakıyorsunuz iki şeritli yollar ayrılmış. Bu iki şeritli yolları da tek şeritli yollarla birleştirmişim. Yine üç şeritli yollar akıyor. Sonra ara sokaklar iki şeritli. Burası niye yoğun? Burası şeyden dolayı yoğun yüksek ihtimal. Burada aktarma var. Aktarmadan dolayı yoğun. Şerit mantığı bu şekilde, yol mantığı bu şekilde. Göbekleri de genelde çok fazla birleşim, kesişim yeri olan yerlere göbek koyuyoruz. İkinci olarak şimdi biz bu otobanı kullanırken şunu göstermek istiyorum. Bakın. Burada üç şeritli yol geliyor. Buradan bir şerit ayrılıyor. Burası iki şerit olması lazım. Çünkü biri buraya gidiyor. Kalan iki şerit öne gitmesi lazım. Şimdi bakın ileri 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 ve sağa diyor. Ne oluyor? Bu sağ taraf tıkanık olursa buradan gelen araba düz gitmek istiyorsa bile burada bekliyor. Sağa gidenleri beklemek zorunda kalıyor. O yüzden bizim burada her zaman yapmamız gereken şey otobandan iki şeritli yolu alıp Burayı iki şeritli yola düşürmek olacak. Onu da şu şekilde göstereyim. İki şeritli yolumuzu alalım. Şurayı iki şeride düşürelim. <clears throat> Bakın direkt buradan sağa geçiş yaptı. Kalan iki yolda düz karşıya gidiyor. Yine aynı şekilde bunu nereye uygulayabiliriz? Şuraya uygulayabilirim. Bakın sağa dönüş geliyor. Buraya iki şeride düşmesi lazım. Düşürüyorum. Sonrasında tekrardan üç şeride artıyor. Yine buraya bakalım. Bakın buradan yol ayrılıyor. İki şeride düşürdüm. Ne oldu? Otomatik olarak sağ algıladı. Sonrasında yine aynı şekilde buraya gelelim. Burada ne diyor? Yine sağa dönüş ve düz diyor. Bunu ben iki şeride düşürürsem sağa dönüş düz düz. Onun dışında yine bunu farklı yerlere de uygulayabilirsiniz. Mesela bakın burada da bir trafik yavaşlığı var. Bunun da önüne geçmek için buradan burayı iki şeride düşürüyorsunuz. Sonrasında yine üç şeride bağlanıyor. Aynı şekilde bir şerit ayrıldı. iki şeride düşürdük. Sonrasında üç şeride tekrardan bağlandı. Böylece düz gitmek isteyenler sağ tarafta beklemiyor. Biraz daha geride hemen sola geçip ilerliyorlar. Mesela bunu görebilir miyiz bakalım. Daha geriden başlıyorlardır yüksek ihtimal. Bunu algıladığı gibi. Buna her zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa boş yere trafikler geriye doğru uzayabiliyor. Bunu kullanmanız gerekiyor. Onun dışında e, bu şerit arttırma düşürmeden sonra trafik ışıkları kullanımı ve bu ekstradan dur işaretleri, bunların kullanımı. Şimdi o kısma buradan ulaşıyoruz. Trafik rotaları kısmından buradan mesela göbeğin akmasını sağlamamız lazım. Mesela bunu aşırı kullanmıyorum ama burası mesela göbeğe öncelik vermesi lazım. Buranın göbeğe öncelik vermesi lazım. Stop işareti diyor ki bir dur, öyle devam et. Dur, öyle devam et. Göbek böylece akıcı bir şekilde devam edecek. Birazcık hızlandırayım oyunu. Buraya vermiyorum çünkü zaten burada biriken bir trafik var. Ee, duruma göre onu siz ayarlayabilirsiniz. Mesela burası ışık olmasın. Şu iki taraf ana caddeye yol versin. Mesela bakın. Burası üç şeritli yol. iki şeritli yol buraya her zaman yol vermesini istiyorum. Onun için de geliyorum. Buradaki ışığı kaldırıyorum. Bu ana caddeye giren adam buraya yol verecek.
Sonra buraya geliyorum. Şimdi burası dört şerit birleşiyor. Buradan üç şerit de geliyor. Bakın mesela bu, bu da bir tık olmaması gereken bir şeylerden ama ben şehrimde kullanmışım. Ne oluyor? iki, üç şerit geliyor. Buradan da üç şerit bağlanıyor. Burası bayağı bir yoğun. Ki burası da iki şerit. Ama buraya yine bir tık rahatlatsın diye iki şeritten gelen yolu ben böyle kapatacağım. Geri kalan akabildiği kadar aksın istiyorum. Ki zaten burada da biraz trafik ol-, trafik ışığı olduğu için burayı birazcık daha rahatlatmaya yönelik olur. Dediğim gibi burası biraz karışır. Oraya yapacak bir şey yok. Onu en başta planlamamız gerekiyordu. Yani burada dur işaretlerini kullanmak bu şekilde. Atıyorum biraz daha şehir içine yönelik yapalım. Farz edelim ki şu iki şeritli bağlanan yere gelelim. Bakın şunlar iki şeritli, şey tek şeritli yollar. Burası iki şerit. Her zaman iki şeride yol ver diyorum mesela. Burada yine iki şeride bağlanan var. Tek şeritli yol iki şeritli yola yol versin. Tek şeritli yol iki şeritli yola yol versin. Burası her yer dört şerit zaten. Yine aynı şekilde tek şeritli yollar yol versin. Tek şeritli yollar yol versin. Bu şekilde yine trafiğin akıcılığını toparlayabilirsiniz. Onun dışında ekstradan ne yapabiliriz? Toplu taşımalar. Toplu taşımalar doğru kullanıldığı zaman çok güzel verim alabileceğiniz araçlar. Bunun için şöyle göstereyim size. Nasıl toplu taşımalarınızı kurmalısınız. Şimdi bakın otobüs durağı koymamışım bile şehrime. Bence bu da bir eksi ama konulabilir. Ee, şu şekilde görüntü kısmını açtığımda bakın. Bölge bölge tren istasyonlarım var. İlk olarak bu şehre bir kendi içinde bir tren istasyonu yapmışım. Bu şehre kendi içine bir tren istasyonu yapmışım. Buraya kendi içine bir tren istasyonu. Buraya bir tren istasyonu. Burada yine aktarma niyetinde bir şey yapmışım. Burada park yaptığım için, hayvanat bahçesi yaptığım için hayvanat bahçesine gelen bir giriş var. Gördüğünüz gibi bakın. Bu şehirle bu şehri nasıl bağlamışım? Bir tane aktarma koymuşum. Ki bu aktarmalar kullanıldığına bakalım. Buradan hangisi olduğuna bakabilirsem. Evet bu. Mesela dört yüz kırk kişi kullanıyor. İki tane araç buraya yetiyor mesela. Bu aktarmayı sağlıyor. Ama daha yoğun bir metroya bakacak olursam mesela bin aktarma sağlayan şu metro istasyonu, şu aktarma bin kişi tarafından kullanılıyor. Ve gayet yoğun. Şimdi bunun rotasına baktığım zaman bir tane aktarma yapıyor. İki bu şehre bağlıyor. Üçüncü olarak bu şehre bağlıyor. Üç tane bölgeyi birbirine bağlıyor. Sonrasında yine Buradan buna aktarma yapan kişi buradan binip şuna aktarma yapabilir. Buradan buna geçebilir ki oraya ben yolda yapmışım mesela. Buradan çıkıyor, şuradan karşıya geçiyor, geliyor, buradan buraya gidiyor. Ki buraya üst geçit bile yapılabilir. Üst geçit bile kullanabilirsiniz. Üst geçit kullanırsanız bu ana caddede trafiği tıkamaz. Burası daha hızlı akar. Onun dışında mesela tekrardan devam edelim. Bakın buradan bunu aktardı, buradan şunu aktardı, buradan geldi, bunu aktardı ve buraya geldi. Ya da işte buradan buna binmişti, şuradan aktardı, buradan geldi, şurada indi, şurada inip buraya yürüdü, sanayi bölgesine geldi. Yani aktarma kullandığınız zaman kullanım daha da artıyor. Hem bölge içinde kullanıyorlar hem de diğer şehirlere gitmek için kullanıyorlar. O açıdan daha güzel oluyor. Onun dışında burada gösterebileceğim bir şey var mı ona bakıyorum. Burada gösterebileceğim onun ekstra bir şey göremedim. Ama dediğim gibi toplu taşıma her zaman önemli. Toplu taşımayı aksatmayın. Mesela ben video başladığımdan beri oyun akıyor ve trafik hala yüzde yetmiş ikilerde. Yani trafik dediğim gibi modsuz yüzde yüz, işte yüzde seksenler, yüzde seksen beşler bir yere kadar arttırabiliyorsunuz. Şehir büyüdükçe mecburen bir yerlerde aksaklıklar, bir yerlerde tıkanıklıklar oluşuyor. Ama yine de bunu bir şekilde aktırtıyorsunuz. Onun dışında ne konuşabiliriz bu bölümde? Bakalım. Bu kargo sıkıntısı var. Şimdi kargo trenlerini, yani kargo için tren bölgesi oluşturduğunuzda bu kargo trenleri aşırı bir trafik oluşturur. Ben bunu mesela dümdüz şuraya bağlasaydım burada gezen bütün araçlar şu sola sıra olacaktı ve burası komple bir trafik olacaktı. Aynı şekilde şöyle daha yoğun bir yer gösterirsem bakın. Şuraya gelen araçları görüyorsunuz. Ve burada bir bekleme oluşuyor. Yani az da olsa şu kadar bir sıra ne oluyor? Trafiğe giriyor. Yani ben buraya buraya koymuş olsaydım bu araçlar yaklaşık şuraya kadar buraya kadar bir kuyruk oluşturacaktı ama burada sürekli akıyorlar. Ve e, bunları her sanayi bölgesine bir tane kargo treni oluşturmaya çalışın. Çünkü aksi takdirde e, bu kargo treni gidip işte başka yerdekini aktarmaya çalışabilir veya daha farklı bölgeye kaydırmaya çalışabilir. Mesela bakın buraya da küçük bir tane aktarma yeri yapmışım. Yani sanayi bölgesi çok büyük değil ama yine de küçük bir kargo treni buraya da koymuşum ki bunlar bu bölgeden çıkıp dışarıdan almak yerine kargodan gelip buradan alıp mallarını tekrardan bölgeye giriyor. Böylece ana caddeyi bir tık daha kurtarmış oluyorsunuz.
Onun dışında modsuz başka neler yapabilirsiniz mod kullanmadan? Yani şu an kullandığım D L C'leri zaten ekrana vermişimdir. Hangi D L C'ler var, hangi D L C'ler yok. Ee, onları vermişimdir. Ya onun dışında genelde bu şekilde yaptığınız zaman trafiğiniz bir şekilde toparlanmış oluyor. Çok aşağılara çekmiyor sizi. Evet, e, videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.